Gönlünde çıkmaz bir hüzün var. Yerleştirmiş Allah. Tam böyle, yeter artık daha ne nefes alacağım diyorsun. Üstüne de sağdan soldan taşlattırıyor Allah Azze ve Celle sene. Ne var? Hediye var. Ne yapana sabredene. Nasıl bir hediye? Ruhunun inkişafı, başına gelen olayların hakikatini anlama makamında muazzam bir hediye var. Nasıl? Şimdi adam şuranın esprisini kalbinde hissedemezse, dilinde mi dedim? Ya dil boştur ya. Adam kalbinde hissedemezse o hüzünlerle, dertlerle baş etmesinin imkanı ben de öyle, sen de öyle, öbürü de öyle yani mümkün değil. O yüzden bu adetullah anlamamız lazım. Kalpte derin bir hüzün, üstüne etraftakilerin anlamasını beklersin ama anlamazlar bir de üstüne taşlarlar. Demek Allah Azze ve Celle anlama meselesini sadece kendisine saklamış sende. Hem de nasıl? Bir incizap ile merkeze çekerek yani miraç ile. Kulunda miracı var ama haşa Efendimiz Aleyhisselam'ın miracı gibi Değil. Biz onun miracının tabirinden aciziz. Biz keyfiyetini bilemiyoruz ama kulunda miracı var mı? Var ve bu cümlemi şiir olsun diye söylemedim. Kulunda bir miracı var ne olur bulalım. Ya o manada demek gerçekten var. Ve o miracını bulmazsan ahirete üzülerek gideceksin. Hakiki bir konu bu. Denklemsel bir konu yani. O yüzden bu adetullahı iyi anlamamız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hüzün yılından ve taşlanmasından sonra miraca çıkması demek hüzün ile miracın arasında kopmaz bir ilişki var demektir.